Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, İsrail'den akıl almaz bir itiraf geldi. Savaşın seyri değişti. Çok ağır bedeller ödüyoruz dedi. Kıymetli takipçilerimiz, Netanyahu savaşın ağır bedeline rağmen devam edeceklerini ve nasıl hareket edeceklerine uluslararası baskının değil, kendilerinin karar vereceğini ifade etti. Gazze şeridinde kara işgalini genişleten İsrail ordusunun askeri kayıpları artarken İsrail Başbakanı Binyamin Netanyahu savaşın ağır bedeline rağmen devam edeceklerini ve nasıl hareket edeceklerine uluslararası baskının değil kendilerinin karar vereceğini söyledi. İsrail ordusu rezil oldu. Kassam Tugayları duyurdu, dünya şaşkına döndü. Netanyahu, Tel Aviv'de düzenlenen haftalık hükümet toplantısındaki konuşmasında Gazze'de hafta sonu on dört İsrail askerinin daha öldürülmesi üzerine savaş bize çok ağır bedel ödetiyor ama savaşmaya devam etmek dışında seçeneğimiz yok dedi. İsrail ordusunun Gazze şeridine tam güç saldırısında başarılar elde ettiğini savunan Netanyahu, Amerikan Başkanı Joe Biden'la telefon görüşmesinde zafere kadar savaşmaya devam edeceklerini söylediğini ve Amerika'nın bunu anladığını dile getirdi. Netanyahu, Amerika'nın operasyon adımlarını engellediği, engelleyeceği yönündeki haberlerin gerçeği yansıtmadığını iddia ederek şunları söyledi. İsrail bağımsız bir devlettir. Savaştaki kararlarımız, operasyonlar hesaplamalara göre yapılır. Detaya girmeyeceğim. Bunlar dış baskıyla dikte edilemez. Güçlerimizi nasıl kullanacağımız bağımsız bir karar. Ordunundur ve başka kimsenin değildir ifadelerini kullandı.